Ben bu şartlar altında çekim yapamam.
Ben beceremiyorum. Ben yine repliklerini ezberlemedim mi? <laughs> Ne yapayım?
<laughs>
Hocam yine videoma çok büyük destek ve katkı sağlıyorsun.
Hatta ne bileyim merak edenler vardır.
Hadi canım. <laughs> Kahve Sohbetlerinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Konuğumuz yine Ramazan Akçay.
<laughs>
Alkış yani. Alkış. Şimdi arkadaşlar biz bir geziden geldik. Ve geziden geldikten sonra isteriz ki o gezi hakkında böyle bir muhabbet edelim, sohbet. Çünkü gezdiğimiz yerler hakkında hem böyle daha tazeyken fikirlerimizi sunalım. Belki merak edenler vardır. Aklında soru işareti olanlar vardır.
Belki merak edenler vardır.
Şimdi ilk sorumu sormak istiyorum. Fas fikri nasıl çıktı ortaya? Neden biz Fas'a gitmek istedik?
Aslında şöyle çıktı. Yani Sena'nın Kore ısrarlarına pardon Japonya ısrarlarına daha fazla kayıtsız kalamadım.
<laughs> Japonya. Ve karımın bu görüşüne saygı duyarak onu Fas'a <laughs> götürdü.
Ben de o kadar uzun süreli bir yolculuk yapmak istemediğim için yakınlarda vizesiz gidebileceğimiz ve ya buraya gitsek nasıl olur, aslında burası da güzelmiş dediğimiz yerlerden biri de Fas. Gördüğüm gün aktarmalı 13 bin liraya bilet vardı. Sena'ya attım. Tek kişinin fiyatıydı o.
Evet, tek kişi 13 bin miydi?
Aktarmalıydı.
Evet.
Sena'ya akşam dedim ki,
Bir virgül açayım dur. Ve aktarması Londra üzerinden falan da böyle vize almamız gerekecekti. Dolayısıyla alamayacaktık da yani o biletlere. Evet.
ben de hani akşam Sena'ya bunu, hayatım evliliğimizin birinci senesinde biz Endonezya'ya, Bali'ye gittik. Balkanlara gittik. Bir de Afrika'da bir ülkeye gidersek ilk seneden 3 kıta gezmiş oluruz dedim. Fas fikrini söyledim.
Zaten Fas'a gitmek ben istiyordum bu arada.
Evet.
Sana atıyordum ama bu sene değildi benim fikrim. Ve şöyle oldu. Biz bunun konuşmasını yaptık. Ertesi gün indirimli bilet geldi. Biz iki kişi aktarmasız yani direkt uçuşla bu şekilde Fas'a gitme fikrimiz ortaya çıktı.
20'yi aldık.
Bileti de bulunca aldık. Peki Fas'a gitmeden önce senin Fas'la ilgili bir ön araştırman var mıydı? Merak ettiğin bir şey var mıydı? Seni cezbeden şey neydi? Cezbeden nokta.
2025 yılında Fas yeni statlar açtı.
Hiçbirini göremedik.
Yani ama benim merak ettiğim nokta orasıydı. Bu statlar nasıl? Büyük statlardı çünkü ve ev sahipliği yapacaklardı Afrika Kupası'na. Ya bunları görmekti aslında, beni biraz o cezbetti. Bir de mimari olarak mozaik desenleri falan hani fotoğraf açısından gayet hoş duruyordu, güzel duruyordu ve vizesiz bir ülke. Bu şekilde.
Ben tarihi açıdan da çok böyle etkilendiğim yer. Ne bileyim işte böyle sanki bir medeniyetin kökleri de oradaymış gibi bir şey veriyordu bana. Toplamda kaç gün kaldık ve nerelere gittik?
Birinci gün Kazablanka, ikinci gün Fes, üçüncü gün Fes, dördüncü gün Marrakeş, beşinci gün Marrakeş şeklinde Planladık.
Şafşafan.
Ama Fes ve Marrakeş'ten birer günleri turlara ayırdık. Birinde Agafay, bir günde Şafşafan'a gittik.
Bir gün de Şafşafan'a gittik. Yani aslında biz Casablanca'da, Fez'de ve Marrakeş'te konakladık. Ama Fez'den günübirlik Şafşafan'a, Marrakeş'ten de Agafay Çölü'ne gitmiş olduk.
Günübirlikte Şafşafan'a.
Gönül isterdi ki Sahra'ya gidelim ama birazcık orası terste kalıyordu. Peki biz ne kadar para harcadık? Bunu böyle aşağı yukarı bir şuraya notlarım vardı ya senin. Bileti tamam 20 bin aldık diyoruz.
Ya biz yaptığımız rezervasyonların tamamını Booking'den yaptık.
Kalacak yerleri nasıl ayarladık mesela? Reklam değildir. Keşke olsa.
Birinci kalacağımız zaten gecelikti. Biz yaklaşık gece 2:30-3 sularında girdik oraya. Sabah da çıkıp trenle
Kahvaltı yapıp çıktık. Bu arada biz vlogların içine otel odalarını da koyduk. Casablanca'da bir gece kaldık ve 40,5 euro vermişiz konaklamaya.
konaklama ücretimiz. Fes'te 72 gece 75 euro.
2 gece kaldık. Bir de Marrakeş'te konaklamıştık.
Marrakeş'te de euro karşılığını yazmamışız ama 1600 TL'lik bir konaklama ücretimiz olmuş.
Şu mu?
78 euro. Smile Hotel doğru. Evet, düzeltme yapıyoruz.
Yani 5 geceye 10.000 TL gibi bir ücret vermişiz.
Evet.
Bunun dışında şey çok ucuzdu. Mesela bir Şafşafan'a günübirlik gittik ya. 800'e sanırım bir kişi 800 TL'ydi tur fiyatı.
Evet.
Zaten otobüsle Şafşafan'a gitmek istesek de aşağı yukarı aynı fiyatlar olacaktı. O yüzden şeye ne kadar verdiğimizi hatırlıyor musun?
Ki bir
Agafay Çölü'ndeki ATV turu gibi. O da 1500 euroymuş. Toplam fiyatı mı?
TL.
Toplam ikimize 1590 TL vermişiz. 40 dakika ATV turu. İsterseniz deve de alabiliyordunuz. En pahalı ve en uygun şehir ve şehirler hakkındaki izlenimlerin.
En uygunu Fes'ti çünkü imkanları daha sınırlıydı. En pahalısı da Marrakeş'ti herhalde.
Marrakeş çok fenaydı ya. Diğer şehirlerin 3 katı falan. <laughs>
Sena'ya <laughs> pazarlık yap dedim. Ya ne söyleyeceğim dedi. Yani adam 100 TL söylüyorsa sen de 70 TL dedim.
Ne derse daha altını söyle dedi. <laughs>
Ortalığı bul hani. Adamın hakkı o değilse ben daha ucuz söylüyorsam adam yok satmıyorum der. Olmaz der, biter gider.
Ama utanırım. <laughs>
Ama çekinirim ama utanırım la. Ben pazarlık yapmadan bir şey aldığım zaman da pahalıya aldın niye pazarlık yapmadın?
Sünnet. <laughs>
Kendisi sünnet bilmiyor ama <laughs> bana öğretiyor.
Biliyorum kocam sana şey yapıyormuş. Benim şehirlerle ilgili şöyle bir gözlemim var. Mesela Casablanca deyince mavi ve beyaz rengi gözümün önüne geliyor. Fes deyince sarı ton gözümün önüne geliyor. Marrakeş deyince de turuncu ve böyle kiremit tonları gözümün önüne geliyor. Fes'e ilk gittik her yer sapsarıydı. Yani bütün duvarlar falan böyle şehir sarıydı yani. Marrakeş'te her yer kıpkırmızıydı. Bütün böyle tarihi yerler, binalar, şunlar bunlar.
Teşekkürler.
Bunu da ne yaparsan yap. <laughs> Bu arada kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Peki ne yedik ne içtik? Çok göstermedik herhalde videolarda.
Ya bir Şafşafan'a gittiğimizde oranın aslında şeyi var. Kendi testi kebapları var.
Böyle bir tajin var. Buna tajini deniyor.
Aslında testi yani. Testi kebabı yapıyorlar.
Şöyle.
Bu kadar küçük değil tabii ki.
<laughs> Bu şey süs olmalı. Şunun içinde yemeği yapıyorlar. Bu da böyle kapaklı bu şekilde geliyor. Sonra böyle açıyorlar bir şovlar bir şeyler. Sonra buradan yiyorsun.
Vlog'da yine göstermiştik herhalde o şeyi.
Evet. Ondan sonra Agafa'ya gittiğimizde orada daha yöresel yemeklerini yemiştik.
Geleneksel bir şeyler yemiştik.
Genelde baharat ve hani tatlı pilava bile kuş üzümü atıyorlar.
Tatlı tuzlu karışımı.
Hani ama biz sabah akşam o kadar tatlı yemiyoruz onu.
Kuş üzümü bizde de var kocam. Tarçın vardı, şeker vardı. Doğru.
Bir de şöyle bir şey de vardı. Mesela şehirlere gittiğinizde şehirlerin vergisi var. Mesela ben Booking'den bugün 75 dolara atıyorum bir geceliğine aldım. Marrakeş'te ve Fes'te sanki bu 5 dolardı diye hatırlıyorum.
Not olarak bunları yazmışlardı.
Evet ama <laughs> böyle altlarda.
Yani iyi bakmanız lazım. Sence en sakin ve en kaotik şehir hangisiydi gittiklerimiz arasında?
Yani bence en şey olan Marrakeş.
Kaotik mi?
Evet, kaotikti.
Bir anda yılanlar, maymunlar.
Tabii canım, çarşıya bir çıkıyorsun.
Bir anda çarşı.
Dayı ensesine maymunu koymuş.
<laughs> Ay çok.
Üstüne de bebek elbisesi giydirmiş. Maria Maria diyor, öpüyor. Boynuna da tasmayı takmış.
Ya şöyle söyleyeyim, bence Fas'ın genelinde hayvanlara verilen değer çok azdı yani.
Şu da var, sokak hayvanlarına da bakıyorlar. Mesela İstanbul'da ya da Türkiye'nin herhangi bir yerine gittim, bir kediye bir hürmet var. Bunun farkındasın, görüyorsun. Fas'ta da bu kediye hürmet var.
Evet.
Ama bunun üstünden para kazanma işini de alelade sokak ortasında yapıyorlar. Yani
Peki <laughs> Fas'ın meşhur yemeğini neden yemedik? Salyangoz çorbası.
öyle bir soru yoktur inşallah.
<laughs> Fas'ta salyangoz çorbası var meşhur.
<laughs> Sena
Çarşıda içiyorlardı ve çok garibime gitti benim ve çok kötü görünüyordu. Peki güvenli bir ülke mi diye bir sorsam.
yani bence güvenli bir ülke ya. Yani biz bir sıkıntı yaşamadık.
Biz bir sıkıntı yaşamadık.
Kaybolduğumuz yerde çocuklardan yardım istedik. Bizi nereye gitmek istiyorsun deyip götürdüler.
Bunun dışında benim takip ettiğim böyle tek başına seyahat eden gezgin kadınlar da var mesela. Onlar da Fas'a gitti. 2 ay falan kaldı hatta Fas'ta tek başına. Çölde oranın yerleriyle yürüyüş falan yaptı ve yani hiçbir sıkıntı yaşamadı. Peki mesela birisi geldi sana dedi ki ben Fas'a gitmek istiyorum. Ona ne gibi tavsiyelerle bulunursan?
Yani Fas'a gitmek istiyorumun temel amacı ne? Fas'ı görmek mi?
Ya turistik hayatım bizim gibi Fas'a gitmek istiyor mesela.
He, merak ediyorum, gitmek istiyorum. Gittik gör yani. Ama gitmeden önce mesela trenle seyahat edeceğimizi planlamıştık. Ama gitmeden önce buradan online olarak hani VPN'de kullansan ne yaparsan yap, adamların sistemine girip tren bileti alamıyorsun. O bizi zorlamıştı. Çünkü ama şu saatten sonra biri gidecek olursa derim ki yani sıkıntı etme, istediğin gibi tren bulabiliyorsun. Trende yer oluyor.
Ben şey derim mesela çok güzel bir planlama yapmasını isterim ve gideceğim bütün müzelerin paralı olduğunu, <laughs> ona göre bütçe ayırması gerektiğini.
Ya biz orada da bir sıkıntı yaşadık. Çünkü şimdi gitmek istediğin yerleri bir liste yapıyorsun. Mesela en son biz nerede? Marrakeş'te uzun bir liste yaptık. En ucuz girebileceğin yer 100 riyal. 500 lira yapıyor. Şimdi kaç tane şeye girebileceksin? Her girdiğin yere 1000 lira vermek bana mantıklı gelmedi. O yüzden seçmemiz gerekti.
Peki mesela bir daha gidecek olsak neyi farklı yaparsın?
Neyi farklı? İlk önce şunu farklı yaparım. Her yere yürüme mesafesinde gideceğimi bildiğim için bavul götürmem. Ben tatil boyunca her yere koştura koştura elimde Bavulla koşturduk.
Ama biz normalde böyle yapmıyorduk zaten. Sadece benim bavul alacağım tuttu.
Biz bavula kandık ve bu
Çünkü indirimli bavuldu. O yüzden ben almak istedim. Aslında sırt çantası da alsak çok daha rahat olabilirdi.
bizim tek dinlenme anımız yattığımız anlar oldu. Sabah kalktık, kahvaltı yaptık, çıkıyoruz, şehri dolaşıyoruz. Akşam olduğunda da yani saat 5 civarında tren biletimizi almış bir sonraki trene, bir sonraki adrese geçmiş oluyoruz. Mesela bir yerden bir yere taksiyle gidecekseniz kesin pazarlık yapın. Yani zaten tren istasyonu, havalimanlarında millet geliyor, gelin götüreyim.
Ve şimdi Casablanca'da normalde Booking üzerinden otelle havalimanı arası transfer için taksi kiralamıştım. Sonrasında ben işte internette bir gezgin tarafından şey gördüm. O da Fas'taydı o ara. InDrive üzerinden işte çok daha ucuza taksi kiralayabiliyorsunuz falan diye onu gördüm. InDrive'ı indirdim ve bizim aldığımız fiyatın neredeyse 1/4 kadar bir fiyat sunuyordu bize InDrive'da. Dedim ki Ramazan biz böyle yapalım yani, kafayı mı yedin? <laughs> Niye o kadar para verelim? Sonra biz iptal ettik Booking'i. Gittik InDrive'da bekliyoruz, bekliyoruz. Yani bir yarım saat 40 dakika uğraştık. Taksi gelmiyor. Yani dediği fiyatı gösteriyor yine ama taksi yok. O arada da sürekli böyle bize gelip şey yapıyorlar. O korsan taksiler. İşte gel seni götürelim ablacığım falan filan. Sonra birisi bizim yanımıza geldi. Anlattı bir şeyler. Biz sandık ki o da yolcu. Bizle diyor ki taksiyi bölüşelim. Olur dedik yani <laughs> gel. Meğer adam korsan taksiye müşteri topluyor. Biz onu anlayamadık. Sonra öyle deyince biz onun peşine takıldık. Biliyor herhalde bu taksi maksi bir şeyler diye. Bizi götürdü karanlıkta böyle eski püskü bir arabanın içine. Sonra işte o abi bizi aldı.
Aldı.
Eski püskü arabaya götürdü. Sonra ben sandım ki bu abi bizi organ mafyasına götürüyor. Neyse işte o abi bizi götürdü. Ben de bize dedim ki herhalde organ mafyasına götürüyor bu abi. Hatta Casablanca vlogumuzun en sonunda var. Sonra işte birden yolun ortasına bunlar durdular. Ama ne ışık var ne bir şey var. Tarlanın ortasında durduk. Adam indi, şoför indi ve arabanın sağına soluna bakıyor. Ben dedim ki aha dedim bizi kaçıracaklar. Diğer adamları bekliyoruz diye düşündüm ben. Birileri gelecek ve bizi bir yerlere götürecekler yani. Artık haberlere falan çıkarız diye ben orada düşünüyorum.
Parçalarımızı bulurlarsa haberi çıkar.
<laughs> Doğru. Ben kamera falan bulurlar diye düşündüm. Video çektim, fırlatacaktım hani tarlaya tapana.
Yani
Sonra ben de kapıyı açtım o şeyle. Ramazan tabii ki cool takılıyor böyle. Sonra adam bana <laughs> diyor ki diyor bizi <laughs> arabaya bindiren. Diyor biz iyi adamlarız diyor, sakin ol falan dedim. Size inanmak istiyorum ama <laughs> yine de bir ayağım dışarıda dursun. <laughs> Sonra şoför böyle bir döndü döndü. Bir şeylere baktı. Neye baktığını da anlamadık.
arabaları o kadar eskiydi ki eski siyah bir Clio farları yanıyor yanmıyor böyle, zaten karanlıktan geldi aldı bizi araba. Daha sonra bindik, devam ettik. Yolda da arkadan paspas düştü. Paspas sürükleniyordu. Adam bagajdan onu düzeltmeyi <laughs> bir şeyler aldı etti.
Ona mı durdu o? Ben onu bile anlamamışım.
Ondan sonra
Ama senaryo çok uygun değil mi arkadaşlar benim şeyime?
evet, gece yarısı tanımadığım bir tarla değildi de şehirler arası yollarıydı onların.
Tarlanın ortasıydı ve de ışık falan da yoktu. Şey böyle ama boş arazi vardı.
Tamam, şehirler arası yollarıydı onların. Asfalt atılmış ama etrafı bomboş.
Sonra işte bizi ama adam sonra indik. Şey otelimize kadar bavulumuzu taşıdı getirdi yani. Hiçbir çıkar olmamasına rağmen.
Aynen. Yani 30 dolara değil 20 dolara <laughs> gelmiş.
<laughs> Doğru. İşin özeti bu.
20 dolar da güncel kurdan ne kadar yapıyor? 800 lira.
Ama yine ucuza geldik arkadaşlar sonuç olarak. Şimdi bence siz şöyle yapabilirsiniz. Daha makul bir saatte inebilirsiniz bilmediğiniz bir şehre. İlk defa da gidiyorsanız.
Garanti yapıyorum.
<laughs>
800 lirayla 1500 lirasına çok fark yok. Siz Booking'den alın.
Mesela tekrar görmek isterim dediğim bir yer var mı?
Yok be. Yok be oğlum be.
Ya Ramazan böyle dünyanın en güzel manzarası da olsa bir kere yetiyor ona.
Yeni yer görmek varken tamam ya o
Hayır mesela eziyet falan çekmeyeceksin. Işınlanacaksın hop diye oraya ve geri geleceksin. Yok mu peki?
maalesef.
Benim var mı?
Bilmem senin var mı? Özel mavi tonu olan bir yer var. Önünde de kaktüsler var.
Botanik bahçe arkadaşlar. Kaktüs dedi botanik bahçe. Adını buraya yazacağım.
Instagram sayfaları hani ünlü kişiler bunun önünde fotoğraf çekilmiş. Hani çok güzel duruyormuş. Ben de dedim ki ben buraya girmek istemiyorum. Sen gitmek istiyorsan gidelim, sen gir.
Gir nasıl böyle sanki ılımlı ve orta yolu bulucu bir insanmışçasına, çözüm odaklı bir insanmışçasına sesini incelterek anlatıyor, görüyor musunuz? Sen gir, ben girmek istemem, sen gir.
Bu yaşandı mı? Bu yaşandı mı?
Benzerleri yaşandı. <laughs> Birebir yaşandı diyemem.
İşte bu kadar yani. Benim samimiyetim, iyi niyetim bu kadardı yani.
Orası da ne kadardı? Bir kişi 1750 TL'ydi galiba.
Evet, başka sorumuz yok mu?
Bakıyorum. Hiç kültür şoku yaşadın mı kocam? Yani yuh bu ne be? Falan gibisinden.
Yani o memlekete giden ilk turistler biz değildik. Daha önce de turistler gitmiştir. İnsanlar da şeylerini ona göre adapte etmişler kendilerini.
Zaten biz genelde turistik yerlerde takıldık maalesef. Aslında ben gittiğimiz bir yerde daha böyle yerel halkla iç içe olmayı arzu ederim. Ama kısıtlı zamanda gittiğimiz için daha çok turist havasında geziyoruz. Ki mesela gitmeyi düşünüyor ama kararsız bir kişiye ne dersin?
Ya bence
Onu teşvik mi edersin yoksa boş ver be kankam dersin?
Fas'a gitmekteki motivasyonu ne? Motivasyonu hani beni tatmin ediyorsa yani şu ya Fas'ın şurası güzelmiş, burası güzelmiş, şurasını çok merak ediyorum, gitmek istiyorum derse okey git. Ama bana gelip de ya Fas'a gideceğim de şurası nasıldır acaba diyorsa bence gidilmesi gereken bir yer değil ya.
Bence gidilip görülmesi gereken bir yer. Ama şöyle mesela biz havalimanında Türk bir abiyle karşılaştık. Eşi Faslıymış. <laughs> Kendi Çorumlu. <laughs> Bize diyor ki bir insan Fas'a niye gezmeye gelir kardeşim? <laughs>
Yengeden çok memnun kalmış. Yeğenine de hanımının kızını almış.
Onların işlerini halletmeye gelmiş.
Dayı çok komikti ama.
<laughs> Çok iyiydi dayı ya.
Evet. Peki buraya gelmeseydik de olurdu dediğim bir yer var mı? Atıyorum Agafay Çölü'nü görmesem de olurmuş ya. Veya işte Yusufiye Medresesi'ni görmesem de olurmuş.
ATV Agafay Çölü benim hoşuma gitti ya. ATV turu yaparken eğlendim ben. Güzel yani. Orada çektiğimiz fotoğraflar olsun. Benim gerçekten hoşuma gitti.
Manzara çok güzeldi orada.
Evet.
Yani çok gün batımına denk geldik ya. O videomuzu lütfen izleyin ya. En az o videomuz izlendi ama böyle bir şey olamaz. Gerçekten güzel. Ki biz dil konusunda zorlandık mı? Çünkü ikimizin de mükemmel İngilizcesi yok.
Ya benim zaten İngilizcem eksi birlerde falandır. Ama hiç zorlanmadım.
Evet. Bir şekilde anlaşıyorsun. Zaten onlar da çok iyi değil İngilizcesi. Genel olarak Fransızca ve İspanyolcaları güzel. Peki insanlar nasıldı sence?
Bence sıcakkanlıydı ya.
Yardımsever miydi?
Yardımsever insanlardı. Ya bizim hani dirsek temasında olduğumuz, konuştuğumuz, görüştüğümüz insanlar ya bu işin ticaretini yaptığı için güler yüzlü olmak zorunda ya biz ona kandık.
Güler yüzlüydü. Otelde falan da mesela biz ilk gittiğimizde, daha doğrusu Fes'e gittiğimizde, yani ikinci otele gittiğimizde nakit ödeyeceğimizi bilmiyorduk. O Booking'de o şeyi kaçırmışız. Yani bizim kredi kartımızı bloke gibi yapmışlar. Aslında orada not düşmüş. İşte şeye gittiğinde nakit ödeyeceksin diye.
Sadece nakit.
Biz onu bilmiyorduk ve yanımızda yeterli nakit de yoktu. Yani euro istiyordu, bizde dolar vardı. İşte adam bizi idare etti, ertesi gün getirdik falan. O şekilde bize yardımcı oldular. Peki son sorumu soruyorum.
Evet, evet, evet.
Fas sence sosyal medyada gördüğün gibi miydi?
Ya şimdi gözüne sokulan tarafı evet ama gözüne sokulan tarafı Fas'ın yüzde kaçı? Bence Fas'ın %1 ya da ikisidir.
Yani hep en popüler yerleri ve genel olarak postlarda ve reels'larda gördüğümüz yerler hep aynı yerler ve altında konuşulan metin de hep aynı metin oluyor. Tabakhanelerde aynı metinle sunum yapılıyor.
Aa, tabii kaynağı hiç konuşmadık bak.
Ama böyle turistik yerlerde değil de daha halkla haşır neşir olduğunuzda çok daha farklı yüzlerini görebiliyorsunuz Fas'ın. Beni Fas'ta en çok şok eden şey BİM görmemiz. Ben buna hazırlıklı değildim. Casablanca'da ve Marrakeş'te mi gördük bir de? Marrakeş'te de gittik.
Evet.
Casablanca'da ve Marrakeş'te biz BİM gördük. BİM'den alışveriş yaptık arkadaşlar. Sonra bize zenginsiniz demeyin. Biz <laughs> ülke değiştirir BİM'den yemek yeriz. <laughs>
Ama orada da genel bir süpermarket kültürü yok.
Ama Casablanca'da mesela AVM'ler falan vardı. Belki Marrakeş'te, Fez'de de vardır ama bizim kaldığımız bölgelerin yakınlarında biz görmedik. Peki tabakhaneler <laughs> hakkında ne düşünüyorsun?
Tabakhaneler şey olarak görsel olarak benim hoşuma gitti. Yani o dokusu bozulmamış ve görsel olarak da
El emeğini gerçekten iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Ayrı bir yerde temizliyorlar, kurutuyorlar, boyaması ayrı.
ilaçlamasını yaptıklarını bütün böyle gözünüzün önünde bütün teker teker bir ney derinin tuzlanması, tuzlandığı yeri görüyorsun.
Evet.
İki ney işte bilmem neyi yatırılması. Üç ney kahverengi boyası, kahverengi boyanın olacağı çukuru görüyorsun böyle.
Neden tabakhane dendiğini biliyor musun kocam?
Hayır, neden?
<laughs> Çünkü bu renkleri güvercin pisliğinden elde ediyorlarmış. Tabakhaneye Yetiştirmek de buradan geliyormuş. Yani güvercin pisliği yetiştirmek aslında.
Aa.
<laughs> Bu da böyle bir bilgi.
Sorun olursa birlikte bir şeylerden bir şeyler öğrendik.
O zaman videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bizim yanıtlamadığımız ama sizin merak ettiğiniz şeyler varsa yorum kısmına bırakabilirsiniz. Abone olmayı ne olur unutmayın. Bu arada şöyle bir şey aldık Fas'tan. Ramazan'ın üstün şeyleriyle, pazarlıklarıyla. <laughs> Çok güzel değil mi? Bir sonraki Birlikte bir şeylerde görüşürüz.